Anne anne.
Ne oldu Elif?
Hani ben jimnastiğe gidiyorum ya.
Evet.
Hareketlerimi arkadaşlarıma size göstereceğim.
Murat Elif Sinem jimnastik yapacakmış.
Nasıl yapacağım kızım?
Bir sürü hareketi var ama bir hareketi arkadaşlarımdan öğrendim. Orada babam yardım edecek.
Şimdi Elif Sinem'in mezuniyet gösterisindeki parende atışı beni şok etmişti.
Yapsın bakayım ya.
İki tane var.
Şimdi yapsın görelim.
İki farklı şey var modeli.
Tamam, bana mezuniyet gösteri videosunda dans ederkenki attığın parende atmanı istiyorum.
Peki. Tamamdır.
Ve ondan bizim haberimiz yoktu, bize de sürpriz oldu arkadaşlar.
Evet, hadi yap bakayım.
Çünkü atamıyordu.
Vay.
Olmadı.
Oo, öğrenmişsin bayağı.
Bir de şu.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Tam bir komedi başlasın mı?
Farklı bir şey var. Göstereyim mi?
Göstermeden önce sen yap, sonra baban yapmaya çalışsın.
Ben yapamam ya.
Şimdi gel.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Murat abiniz de yapsın mı?
Anne ben bunu tekrardan yapacağım, olmadı çünkü.
Bu videoda Elif Sinem yapsın. Eğer çok beğeni gelirse diğer videoda ben yapayım.
Yok yok, hadi ya sen de yap.
Yapıyorum ikinci modelimi.
Ben yapamam, yapamam.
Yaparsın.
Gerçekten yapamam.
Anne tekrardan ben hiç sevmedim. Baba sen de yapacaksın.
Hadi iyi, hadi bakalım.
Vay, çok güzel oldu.
İkinci modeli.
Şimdi ellerini yere koymadan taklat şöyle.
Olmaz o.
Niye?
Var.
O nasıl yapacak? Sen yapsana onu.
Onu. Şimdi ikinci modelimiz.
1, 2.
Böyle almadım.
Olmadı bu. Yok.
Bir daha tekrardan.
Olmadı. Ben anlamadım
Böyle.
Oldu oldu.
onu.
Güzel güzel.
Bir de böyle.
Değişikmiş o da. Şimdi ne yapıyorsun? Duvara yaslanma değil mi?
Kafa taklası at, kafa. Kafayı yere koyun atıyorsun ya.
Şimdi duvara yaslanacak Murat.
Elsiz yapmaya çalışacağım ama hiç yani.
Sen break dans yapsana Elif.
O ne?
Böyle yerde döne döne dans ediyorlar ya. <laughs> Hadi.
Hadi duvara mı yapacaksın? Hadi gel.
Hayır bu direkt hamur yap.
Şimdi duvara.
Hadi.
Hadi yap bakayım.
Anlık yapacağım. Hadi tamam.
Dikkat et. 1, 2.
Duvara çökediyormuş.
Yok tamam.
Kayseri'deki duvar çökertmişti ya. 1, 2.
Baba bırak.
Evet evet.
Ya.
Ya senden bağımsız yapacak. Babası kıyamadı.
Hadi ya.
1.
Benim var mı?
Hayır.
Tamam.
Öbürküsünü sen yap.
Hadi 1, 2.
Dur olmadı.
Oo, olmadı.
Heyecanlandım.
1, 2. İşte bu oldu. Vallahi yaptın Elif.
Bir de şöyle bir hareket
Süpersin.
Bak şimdi benim de hareket varmış bak.
var. Dur bekle.
Saçların da toplu olsaydı.
Böyle oturuyorum şu an.
Öp, ayağımı öp, ayağımı öp.
Elif ters görüntüne bakacak. Ya dur Murat.
Öp.
Ters görüntüsüne bakacaktım. Sen de fırsattan istifade et.
Şimdi baba yardım.
Evet. Hadi yardım ediyorum.
O ne o? <laughs> Ne yaptın öyle?
Dur şimdi. Yine hamur kalkacak.
Kafasının üzerine kalkacak.
Dur bekle bekle bekle. Ya bekle saçım.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Şimdi. Bakalım Elifciğim, bu nasıl bir duruş?
Zehra, Zehra.
<laughs> Murat ne yaptın?
Diskalifiye etti beni.
Elif bunun rövanşı gelsin mi?
Geldi.
Çok yorum gelirse ben de yapacağım bu hareketleri.
Bir tane de kendim deneyeceğim bunu.
Ben de kendim.
Babamdan bağımsız denemek istiyorum hiç. Denemedim.
Hadi. 1, 2, hadi 1, 2, 1, 2, hadi 1, 2. Al, yapacağız.
Bu videoda bunu öğreneceğim arkadaşlar.
Tamam iyi hadi gel.
Hadi öğrenelim.
Öğrenelim değil, dur kıpkırmızı oldun olmaz, hadi gel, zarar vereceksin
Hadi bir de şey
Saçımı
kendine.
dans yapalım.
bağlayayım ben.
Bir de şey dansı yapacağız.
Saçını bağlasın da gelsin. Murat sen bir tane parende atsana, bir tane arkadaşlar için hadi.
Nasıl atacağım ya, tamam mı?
Şu Elif Sinem geliyor böyle elini yere koyuyor ya.
Yok ya böyle kolum malım böyle kırarım. Bir şeyler böyle.
Doğru doğru, bu vücudu bu kol taşımaz değil mi?
Allah. Allah.
Elif topla annem saç. Elif sen şöyle öne eğilerek hareket etme toplaması halini yapsana.
Elif hadi bir de Squid Game dansı yapalım.
İkisine birden tak. Tak ikisine birden.
Biz onu çok güzel yapıyoruz arkadaşlar Squid Game dansını hadi.
Ha şimdi. 1, 2, hop. Hadi Elif. Onu biliyor musun sen? <laughs> Yapamadı. Annem ne yaptın? Saçını toplayacak. Babası sen toplayabilir misin? Bakalım babası Elif'in saçını toplayabilecek mi?
Anne sen topla ya.
Anne sen topla ya.
<laughs> Topladık, onu yapmaya çalışıyor. Murat kafaya taktı. Olmuyor. Oldu. Oldu. Oldu işte bu. <laughs> Ya
Evet tek hamleyle
Bir de
gıdıklama.
hallediyor.
normal yapayım. Baba.
Tamam annem yaptın yeter. Kıpkırmızı oldun ya. Elif. Anneciğim tamam süpersin.
Hadi gel tek ayak üzerinde kaç saniye duracak? Hadi onu yapalım hadi beraber.
Tamam başka hareket var mı?
Gel yarış.
Bir oyun yapacağım ben çünkü. Yok annem nasıl yapacaksın onu?
Oo. Bu ne kız?
<laughs> Yapma yapma yapma.
Tek ayak üzerinde kaç saniye duracağım
Yok.
Amut yapmadım ben.
böyle benim gibi.
Çok komik bir şey yapacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Elif. Ha dur amut yapacakmış. Bir de şöyle. Ha bu köprü köprü.
Amut değil.
Köprü bunun adı işte. Hop. Bir hamlede olmadı.
Bir de duvarsız amut var ama babam ayağımı tutmalı onda.
İyi hadi yap bakalım.
Tutacaksın ayağımı.
Tamam.
1.
Tutacaksın baba, tut direkt.
Tamam bitiyorum hadi.
1, 2, 3. Bırak şimdi.
O kadar.
Olmadı, düşüyor.
Bir de şey karınca var.
Karınca neymiş göster bakayım. Ha böyle bir yürüyüş. Köprü daha zor bundan.
Evet.
Neyse anneciğim tamam bu kadar jimnastik gösterisi.
Şimdi dansımıza geçelim.
Nereden geldi aklına akşam akşam?
Şimdi dansımıza geçeceğiz hadi.
Şimdi dansımıza geçiyoruz. Squid Game dansı.
Bu ne ya? Bu çok değişik dans yapıyor bu. Ben bunu bilmiyorum.
Ne dansıydı bu? Pop dansı mıydı?
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Elif göz. Müziksiz olmuyor ki değil mi? Müziksiz olmuyor.
Evet olmuyor.
Bak bak hareketlere bak.
<laughs>
Hadi bir oyun oynayacağız şimdi. Hadi geç geç.
Bilmiyorum.
Gözün kapalı tek ayak üzerinde kaç saniye durabilirsin?
Hadi.
Dur ilk önce tek ayak yapın.
Gözün kapalı. Seni sayacağım.
Önce tek ayak yapın.
Hadi.
Tek ayak yapın. Şimdi gözünü kapat. Bakalım kim ilk önce. Çünkü göz kapalıken denge sağlayamıyormuş insan. Bak baban düştü.
Evet ya. Allah.
Hadi ben birazcık öne gideceğim çünkü babam düşüyor.
Şimdi.
Tekrar dedik ha.
Tamam.
3, 2.
Bence de Elif önde sen arkada. Hadi. Göz kapalı. Göz kapalı. Murat niye bakıyorsun?
Nereye baktım?
Elif Sinem bak bak zıplıyor görüyor musun? Babam bakıyor her şeyde hile yapıyor ya.
Bir de normal kendimi gerçek.
Şimdi gözün kapalı. Düz çizgide yürü sonra parende atarsın kapanışta.
Tamam.
Düz çizgide yürüyeceksin.
Gözüne bak.
Gözün kapalı. Evet göz kapalı denge sağlanamıyormuş arkadaşlar. Siz de deneyin. Yapabilenler yorumlara yazsın hadi bakalım. Elif Sinem elini yere koydu.
Murat düz çizgide dedik. Baban çap çup yürüyor. Hadi parende yapalım.
Parendemiz. Koşarak parende.
Bir.
Ama ben direkt böyle parende parende gelebiliyorum.
Ama dans gösterisinde koşmamıştı. Hadi yap bakayım.
Ama burası kötü, buradan yukarı.
Diğer taraftan mı? 1, 2, 3.
Gördün mü? Para da geliyormuş.
Oldu. Sonuncuyu da.
Alkış.
Alkış.
Bir de koşarak parende var, onu yapayım.
Elif çok sevdi bu parende işini.
Dur, olmadı.
Wow, bu çok güzeldi.
Olmadı, tekrardan.
Oldu, olmadı mı Murat, oldu. Bak abin de parende atıyor.
Güzel oldu.
Tekrardan.
<laughs> Gülüyor. Wow, en güzeli buydu. Alkış.
Wow.
Hadi sen sevdim. Senin için bir tane daha yapıyorum. Sonra babam için. Sonra Bücür için.
Gel gel, başını döneceksin, vedalaş hadi.
Gel gel yeter artık gel.
Bak babası bak. Hop. Zıplayarak olan daha güzel olmuyor mu?
Wow.
Zıplamalı olan daha güzel oluyor.
Evet.
Egemen. Elif burada kendini paraladı. Yoruldun mu?
<laughs>
<laughs> Abin de burada spora gidiyor ya. Nasıl gidiyor spor?
Ya anne ya, beni çekme ya.
<laughs> Evet hadi gelelim. <laughs> Aa, Elif'e bak. Kapatıyorum.
Hayır. Şimdi koşarak geleceğim böyle.
Tam kameraya doğru gel o zaman. Şöyle tutayım. Vedalaşalım. Koş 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 koş.
Dur, olmadı.
1, 2, 3. Yeter yeter, kıpkırmızı oldun.
Bir de koşarak abone olmayı için de basmayı gidiyorum.
İyi hadi de bakalım.
Çekil. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.